Arkadaşlar gerçekten üzülüyorum. Çünkü şu anda gerçekten sadece Borsa İstanbul yatırımcısı en çok üzülen ve en çok yıpranan kesim. Düşünsenize, maaşınızdan arttırıp bir kenara koyuyorsunuz. Her ay düzenli alım yapıyorsunuz. Düşüşlerde korkmayıp ben uzun vadeli yatırımcıyım diyorsunuz. Bu insanlar şu anda en büyük hayal kırıklığını yaşayan insanlar. Hele ki bu piyasaya pandemiden sonra girmiş, o Nebati rallisi dediğimiz düşük faiz döneminde borsayı tanımış, borsayı hep öyle hayal eden, hep öyle tanıyan bu grup insanlar en büyük hayal kırıklığını yaşayanlar. Neden mi? Çünkü sadece BIST yüze yatırım yaptılar. O büyük, o güçlü dev şirketlere dediler ki ben uzun vadede bu şirketlerden zarar etmem. Ama son iki senede maalesef olmadı. Gerçekten olmadı. Ve maalesef yine bu kesim, ben üç sene önce bu kanalda işte Amerika şirketlerini anlatmaya ilk başladığımda üç sene önce Türkiye'de şirket mi kalmadı, neden Amerika'yı anlatıyorsunuz diye beni en çok eleştiren kesimdi. Oysa ki benim tek yaptığım şey paranın yönünü takip etmekti. Fırsat neredeyse onu paylaşmaktı. Çünkü sermaye duygusallığı değil yönü seviyor. Paranın bir e, arkasında mekanizma var. Bu yıl Amerika borsası gitti. Nasdaq, S and P rekorlar kıra kıra gitti. Altın tarihi rekorlarını kırdı. Hatta on yıldır yüzü gülmeyen gümüş bile güldü. Ama BIST yüz gitmedi. Yerinde saymakla kalmadı. Borsa İstanbul yatırımcısının moralini de almış durumda. Peki şimdi soruyorum, yani borsa gitmiyor diyenler tam olarak kimi suçluyor, farkında mı? Gerçekten farkında mıyız neyi suçladığımızın, sorguladığımızın? Sanki borsayı yukarı götüren gizli bir el varmış gibi davranıyoruz. Hani o gizli el isterse borsa gidiyor, istemezse duruyor. Kim o? Yoksa öyle bir gerçekten var mı yok mu ya? Bunun farkında mıyız? Gerçekte borsayı aşağıda tutan çok daha derin nedenler var. Bunu aylardır BIST yüz anlattığımda aslında hep anlatmaya çalıştım sebepleriyle birlikte. Şimdi beklentim ne? Bir süre daha endeks git gel yapacak. Bunu çok fazla dedim. Çünkü on bir bin üç yüzün üzerinde kalıcılık sağlamadan on iki bin üzerine atıp dışarıdan katılımcı gelmeden bu hikayenin değişeceğini düşünmüyorum. Ama sadece bitmedi arkadaşlar. Bu teknik yorum. O dışarıdan katılım da siyaset ve güven eksikliği çözülmeden kolay kolay gelmeyecek gibi gözüküyor. Tam Eylül'e kadar biliyorsunuz çok iyi bir yaz dönemi geçirdik aslında. Ama Eylül'den sonra, e, davalardan sonra olay tam tersine döndü. BIST yüz haftalardır aynı bandın içerisinde. on bin iki yüz ile on bir bin üç yüz. Teknik olarak bu bir konsolidasyon gibi hani yorumlasak da aslında ben buna biraz psikolojik bir sıkışma görüyorum. Çünkü yatırımcı artık sadece fiyatlara değil, aynı zamanda ülkenin genel havasına bakarak da yatırım yapıyor. Yani borsa bence teknik olarak değil, algı olarak kilitlendi. Şu an piyasa nasıl biliyor musunuz? Hani frene basılı halde gaza dokunan araba vardır ya, böyle pati çeker, işte Tofaşları görürsünüz böyle drift atan. Hani motor güçlü gibi gözüküyor ama sürücü ayağını frenden çekmiyor.
Peki neden çekmiyor? Çünkü herkesin zihninde aynı soru var. Ya diğer fırsatlar daha güvenliyse, mesela altın daha güvenliyse, altın daha güvenliyse, altın son haftalarda öyle bir hızlı yükseldi ki Türk yatırımcısının o altıncı genetik kodu yeniden devreye girdi. Enflasyon yüksek, belirsizlik artıyor. Doğal olarak herkes en azından şunu diyor: altın en azından daha güvenli, kazandırıyor diyor. Bu belki borsadan çok büyük bir para çıkışı yaratmamış olabilir ama yeni para girişini ciddi biçimde yavaşlatan bir sebep oldu. Eylül'deki fırsatı yine değerlendiremedik. Yani yatırımcı aslında e, borsada fırsat değil, biraz da şu an piyasada güven arıyor. E, faizlere bakıyoruz. Faizler hala yüksek. Enflasyon hala dirençli. E, böyle olunca şirket karlılıkları baskı altında kalıyor. O büyük dev şirketler bile parayı gidip faize yatırıyor yatırım yapmak yerine. E, dolayısıyla yatırımcı için de o risksiz, cazip gözüken ya da daha düşük riskli geleneksel yatırım araçları altın, faiz e, cazip gözüküyor. E, borsamız hep ucuz gözükebilir. Bunu çok fazla anlattım ama borsa hikayesiz bir yer olmaz arkadaşlar. Borsada ucuzluk e, değil hikayeyle yükselir ve ucuzluk tek başına bir hikaye değildir. Eylül başından beri bu yana biliyorsunuz siyasi atmosferde tekrar bir tansiyon yüksek bir aydır ve bu Ekim sonuna kadar devam edecek. Ekim sonunda bir C H P davası var. Sertleşen söylemler var, bitmeyen kutuplaşma var ve yatırımcının bence borsaya şu an mesafeli durmasındaki en önemli sebeplerden bir tanesi de bu kutuplaşma ortamı. Yani yatırımcı sadece ekonomik değil, hukuki ve politik riskleri de aslında düşünerek bir burada karar veriyor. O yüzden herkes şu anda durun bir görelim moduna geçmiş durumda. Dolayısıyla sermaye doğası gereği kendini korumak ister. Küçük yatırımcının hepsi işte çok teknik borsayı bilen, takip eden insanlar değil. Bu kadar sürpriz ihtimali varken kimse kolay kolay gidip risk almak istemiyor. O yan tahtalarda hareket eden kağıtları bulacak vakti yok. E bu ortamda bir de şunu görüyoruz. Sosyal medyada çıkça, sıkça özellikle şu yorumlar var. İşte S and P uçuyor, BİST yerinde sayıyor. Evet, yani çok güzel para kazandık Amerika borsalarında. Mesela geçenlerde Iris Hanım yazmış. Onun grafiğine cevaben bir söyledim. E, borsaya yatırım yapmak, endekse yatırım yapmak değildir aslında mesajımı paylaştım. E, bu videodan bir kez daha anlatmış olayım. Çünkü bu BİST yüz dediğimiz şey, borsa dediğimiz şey aslında bir ekosistemdir arkadaşlar. BİST yüz endeks ağırlığı ve puan etkisi az sayıda, çok, çok az sayıda şirkette toplanır. Endeks yükseliyor olabilir ama bu tüm şirketlerin iyi bir performans gösterdiği anlamına gelmez ki bizim biliyorsunuz endeksimiz banka ve holding ağırlıklı hantal şirketlerden dolu. Mesela S and P ve Nasdaq'a geldiğimizde orada yapısal bir teknoloji ağırlığı var. Apple, Microsoft, Nvidia, Meta gibi. Bakın bu şirketler çok uzun vadeli büyür, büyüyen şirketler ve bu büyümeyi endekse taşırlar. BİST yüzde ise bu büyüme hikayesi çok yani hikayesini taşıyan istikrarlı şirket sayısı çok az ve ağırlık sürekli değişiyor. Zaman zaman bankacılığa geçiyor, zaman zaman sanayiye geçiyor.
E, zaman zaman savunma oluyor. İşte bu senenin lideri savunmaydı. Sonra perakendeye geçiyor. Bir önceki sene perakendeydi hatırlarsınız. Bunlar istikrarlı büyüme yerine döngüsel biçimde endeksi etkiler. Tekrar ediyorum, döngüsel. Yani iki yıl iyi, üç yıl kötü. Borsa İstanbul'da birçok sektörün, birçok şirketin performansı böyledir. iki yıl iyi, üç yıl kötü. O yüzden asıl para durarak değil hareketle kazanılır. Bu da takip gerektirir. Ben bu başlığı attım, çok fazla video çek attım. Hatta o zaman biraz <laughs> yine eleştirildim. Yani para gerçekten durarak değil hareket ederek kazanılıyor. Üçüncüsü, S and P ve Nasdaq şirket performanslarına göre sık sık güncelleniyor. Zayıflayan şirket çıkıyor, yükselen giriyor. BIST yüzde ise bu dönüşüm çok daha yavaş oluyor. Bazen politik, bazen likidite odaklı oluyor. Bu da endeksin kendiliğinden bir kazandırma yapısını bozuyor. E biliyorsunuz son dönemde BIST otuza, BIST yüze giren şirketler, yani birçok spekülatif hızlı yükselen hisse girdi. Bu yapının değiştirilmesi gerekiyor ki nitekim şu anda da çalışmalar olduğunu biliyorum. Dolayısıyla bu teknik farklardan dolayı BIST yüz maalesef doğru bir kıyaslama olmuyor. E, ama farklı düşünüyorsanız sistemli bir yolunuz olmalı. Mesela son dönemde de şu başladı. E, altınla BIST yüzü kıyaslama, işte altınla S and P'yi kıyaslama. Ya bana göre bu e, işte elma ile meyve salatasını kıyaslamak gibi. E, çünkü konsantrasyonu e, tek bir üründe olanla bir sepeti kıyaslamak çok doğru bir e, teknik değil. Yani terminoloji olarak bahsediyorum. Mesela enteresan bir grafik göstereyim. E, bu kıyaslamalara ben de dün bir ekleme yaptım. BIST yüzün yatay kaldığı dönemde X tüm Y, yani BIST yüz dışı yan tahtalar son bir yılda mesela yüzde yetmiş civarında prim yaptı. Yani aslında kazanç vardı borsada ama yanlış yere bakıyorduk. Çünkü bu BIST yüz dışındaki şirketler küçük ve orta ölçekli şirketler. Türkiye'de son yıllarda arkadaşlar büyük sermayeden çok orta ölçekli değer girişimlerinin değer kazandığı bir borsa dinamiği var. Yani birçok yatırımcı bunun farkında değil. Borsanın genelinde değil, seçici sektörlerde getiri daha fazla oluyor ve olmaya da devam edecek. Dolayısıyla şirket seçmeyi, sektör seçmeyi bir prensip haline getiren çok daha fazla para kazandırıyor. Borsa İstanbul aslında bu yüzden endeksi takip etmek çok mantıklı değil. Eğer borsada yatırımcısıysanız. Tabii ki küçük yatırımcı bunları yapacak vakti yok. Onlar bir şirkete ortak olma gözüyle bakıyor. Ama maalesef anlattığım sebeplerden dolayı, döngüsellikten dolayı bu da iki yıl iyi, iki yıl kötü şeklinde bir performans oluyor. Ben geçen sene biliyorsunuz bir sistematik portföy oluşturdum. Burada mesela hiç BIST yüze bulaşmadım. Çünkü yani bu yapıyı biliyordum ve BIST yüz dışındaki bu yan tahtalardan seçtiğim, aktif yönettiğim portföyle borsayı on beşe katladım. Hatta rekorlar kıran altından bile yüzde seksen daha fazla getiri elde edebildim.
Altının bu şekilde gitmeyeceğini önümüzdeki bir yılda iyi biliyorum. Ama benim sistematiğimin benzer biçimde devam edecek olmasını bekliyorum. Neyse, BIST yüze geri dönecek olursak da e, kısa vadede BIST yüzde pozitiflik beklemek zor. on bin iki yüz on bin üç yüzler aşağı kırılırsa e, dokuz bin dört yüz bandı gündeme gelebilir ama ben o senaryoyu şimdilik zayıf görüyorum. E, çıksa bile, yani gelse bile çok hızlı yukarı hareket edeceğini düşünüyorum. Eğer Ekim sonu C H P davasından olumlu bir karar çıkarsa da borsanın yönü bir anda değişir. Türk yatırımcısı böyledir arkadaşlar. Bir anda moral bulur, bir anda her şeyi unutur. Yani borsada böyle bir olumlu karar çıkması durumunda çok hızlı hareketler göreceğimizi düşünüyorum. Şunu net biçimde söyleyeyim. Artık borsa BIST yüzsüz yatırım yapmayı öğrenmemiz gerekiyor. Artık tek tıkla dünyanın her yerinde her yatırımı yapabiliyoruz. Birçok gelişmiş aracı öğrenip ya da yapabiliyoruz. Ama eğer hala inat edip ben sadece Borsa İstanbul'da kalmak istiyorum diyorsanız o zaman, o zaman da buradaki dinamikleri çok daha iyi anlamaya çalışın. Büyüyen sektörleri bulun, biraz daha aktif yönetim yapın. Ne zaman borsa yeniden güçlenir? Ne zaman işte dışarıdan katılım artar? O zaman o büyük hisselerinize dönersiniz. Faizler indiğinde, güven ortamı geldiğinde zaten o hikaye kendiliğinden çalışır. Ve bu videoyu sonuna kadar dinleyenler için küçük bir ipucu bırakayım. Biliyorsunuz Türkiye'de bir sonraki zenginleşme dönemini iki bin yirmi yedide başlamasını bekliyorum. iki bin yirmi altı değil, iki bin yirmi yedide. Refah algısının iki bin yirmide yirmi yedide şekilleneceğini düşünüyorum. Çünkü iki bin yirmi sekizde seçimler var. Düşük faiz dönemiyle birlikte o yüzden piyasalara da borsaya da yeni hareketlilik gelecek. Yani asıl büyük ralliyi ben iki bin yirmi yedide anca yaşayabileceğimizi düşünüyorum. Pandemiden sonra herkes borsadaydı. E, temettü hesapları türedi, herkes borsa diyordu. Son iki yıldır herkes Amerika övüyor ya da işte son bir yıldır herkes altın övüyor. Ama inanın bana iki yıl sonra bu döngü tersine döndüğünde herkes yine borsaya geri dönmek zorunda kalacak. O yüzden şucu bucu olmayın arkadaşlar. Kızmayın, sövmeyin, savunmayın. Sadece paranın yönünü anlamaya çalışın. Para neredeyse siz orada olun. Biz zaten burada her gün bunu anlatmaya çalışıyoruz. O yüzden bizi de takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.